Evet çocuklar, şimdiki konumuz, yeni konumuz hayat bilgisinden yönler konusunu işleyeceğiz. Geçen sene zaten bunları da ne yapmıştık? İşlemiştik. Hatırlarsanız sizi sınıfta yönlere dağıtmıştım, sınıfın dört bir köşesine. Şimdi çocuklar, yönler dedik ve başlayalım. Hacivat ve Karagöz'le başlıyoruz. Bakalım ne diyorlar. Karagöz evini arıyormuş ve diyor ki, hayrola Karagöz'üm, ne işin var buralarda? O da diyor ki, sorma Hacivat, evin yolunu şaşırdım. Allah Allah. Senin ev kalenin batısında değil miydi? Ne kalesi ne çatısı, benim ev zeminde. Çatı demedim, batı dedim, batı. O da diyor ki, batı ne demek? Yön demek, yön, yani güneşin battığı taraf. Güneşin yattığı taraf öyle mi? Güneşin yattığı falan yok. Peki bir de kalktığı tarafı söyle. Doğduğu taraf demek istiyorsun. Karagöz'üm, doğuyu, batıyı ve diğer yönleri bilirsen evini de bulursun. Öğrendim. Ve ne yapmış? İşte ev. Oh, buldum nihayet. Çocuklar, bakın şimdi. Ee, bak e, orada ne yapıyordu çocuklar? Yönleri bilmediği için evini bulamadı değil mi? Demek ki yön bilmek, sağını solunu bilmek, doğuyu, batıyı, kuzeyi, güneyi bilmek çok önemli. Diyor ki herhangi bir yerin bilinen başka bir yere göre ne tarafta olduğunu belirtilmesine yön denir. Hatta tarif edersin. Evini tarif et dediğin zaman işte doğuya git, batıya git, kuzeye git, güneye git. Böyle tarif edersin değil mi çocuklar? Şimdi biz yönleri öğreneceğiz. Tamam mı? Bakalım. Benim adım Güneş diyor. Çünkü güneşe göre biz ne yapıyoruz? Yönlerimizi belirliyoruz. Güneş doğuyor değil mi çocuklar? Güneş doğdu. Güneş sabah olduğunda görünmeye başlarım diyor. Benim sabahları doğduğum yön doğudur diyor. Tamam mı? Demek ki güneş nereden doğuyormuş? Doğudan, adı üstünde doğmaktan doğu geliyor. Bunu unutmuyoruz. Bu bir. İki. Şimdi de doğduktan sonra yavaş yavaş yükselirim diyor. Ve ne yaparım diyor bir önceki slaytta. En tepeye çıkıyor. Öğlen oldu değil mi artık? Sonrasında ne diyormuş bakalım?
Güneşin doğuşuna ve batışına göre yönlerimizi buluruz diyor. Tamam mı? Öğlen diyor, tam tepedeydi. Hatırlayın, yükseldi yükseldi. Ve akşam oldu. Güneş ne yaptı çocuklar? Yavaş yavaş batmaya başladı. O zaman ben güneşin battığı yere ne derim? Batı derim. Tamam mı? Neymiş? Güneşin battığı yer artık adı neymiş? Batıymış. Doğduğu yer neresiydi? Güneşin doğduğu yer doğuydu. Güneşin battığı yer batmaktan geliyor. Aklında böyle kalsın, batıdır. Tamam mı çocuklar? Güneşin doğduğu yer doğu, battığı yer batı. Bunları öğrendik. Bunu biliyorsam ben artık diğer yönlerin hepsini ne yapabilirim? Bulabilirim. Size bir ipucu. Nasıl buluyorum? Önemli olan güneşin doğduğu yönü bulmak ve güneşin battığı tarafı bulmak. Güneşin doğduğu taraf doğu, güneşin battığı taraf batı. Şimdi bu çocuğun yaptığı gibi güneşin doğduğu tarafa hep sağ kolumu uzatacağım. Güneşin doğduğu tarafa sağ kolumu. O zaman çocuklar güneşin doğduğu taraf hangi taraf oluyor? Doğu oluyor. Çocuğun elini görün, aynı sağ kolum doğu. O zaman sol kolum tam tersi de ne olur battığı taraf? Batı olur. Sağım doğu, solum batı. Önüm çocuğun yüzünün döndüğü yer neresiymiş çocuklar? Kuzey olur. Ve arkam çocuğun arkası ne olur? Güney olur. Bakın çocuğa göre hesapladım. Çocuğun yönüne göre. Her zaman güneşin doğduğu tarafa neye mi koyacağım? Sağ kolumu koyacağım. Sağ batıysa diğer kolum, sağ doğuysa diğer kolum nedir çocuklar? Batıdır. Böyle bu şekildeyken önüm kuzeydir, arkam güneydir. Tamam mı çocuklar? Bunlar önemli. Bakın sağ tarafta düşünelim güneşin sağ taraftan doğduğunu. Sağ taraf, sağ kolum doğu, sol kolum batı, önüm kuzey, arkam güney. Bunların hepsi neymiş çocuklar? Dört tane ana yön. Kuzey, güney, batı, doğu. K, B, G, D, D diye baş harfleri ne yapabilirsin? Yazabilirsin. Bir de çocuklar ana yönler var ya, ara yönler var.
Tam arada. Mesela kuzey ile doğunun arasında ne varmış? Kuzey doğu. İkisinin, ikisinin kelimeleri alınıyor. Kuzey doğu. Tamam mı? Sonra şuraya baktım. Kuzey ile batının arasında kuzey batı. Zor değil. Birleşiyor isimleri. Sonra güney ile batı arasında güney batı. Sonra güney ile doğu arasında güneydoğu varmış. Yani kuzeyi başa getiriyorsun. Kuzeydoğu, kuzeybatı, güneydoğu, güneybatı. Tamam mı? Da kaç tane o zaman ara yön varmış? bir, iki, üç, dört tane ara, dört tane de ana. Toplam sekiz tane neyimiz var çocuklar? Yönümüz varmış. Bakın kuzey. Kuzeyin tam tersi zıttı güney. Tamam mı? Zıt anlam aslında. Doğunun tam tersi ise batı. Anladık mı çocuklar? Şunları da ne yapıyorum? Bunları belirledikten sonra aralarında kalıyor zaten kuzey ile doğu. Ben burayı hiç ezberlemeden ne yazarım? Kuzey doğu yazabilirim. Mesela burası da güney ile batı arasındaymış. Ne yazarım? Batı güney yazmıyorsun. O zaman yanlış olur. Güney başta olacak. Güney batı. En önemli olan şu anaları bilmek. Kuzey, güney, doğu, batı. Bunları bilirsen araları da ne yapabilirsin? Yapabilirsin. Burada da çocuklar ülkemiz var. Türkiye. Bak Türkiye'nin doğusu burasıymış. Hatta ben nereden geldim demiştim? Bingöl'den geldim demiştim. Demek ki Bingöl nerede kalıyormuş çocuklar? Doğudaymış değil mi? Doğunun tam tersi de batı. Sol kolum. Batı bakın biz Balıkesir. Biz de batıdayız, gördünüz mü? Ben doğudan batıya gelmişim demek ki. Sonra en üst taraf kuzey. Kuzeyde ne varmış o zaman? Karadeniz varmış. Gördünüz mü? Çok yağmur yağıyor demiştik. Ve en güney. Tam tersi burada da Akdeniz var. Antalya var. Sıcak yerlerde. Burada denize giriliyordu. Buraya burası çok sıcak oluyordu ve neredeyse hiç kar yağmıyordu değil mi çocuklar? Demek ki ülkemizde de ne tarafmış? Doğu, batı, kuzey, güney. Tamam mı çocuklar? Anladık mı? Çok basit. Noktalı yere uygun ana yönleri demiş. E zaten güneş burada doğuyor. Çok aydınlık doğudur. Tam tersi batıdır. Ön neydi? Kuzey, arka, güney. Tamam mı? Güneş her sabah nereden doğuyormuş? Doğudan doğar. Evet, güneş her akşam batıdan batıyor. Adı üstünde batmaktan geliyor. Kollarımı iki yana açtığımda Sağ kolumuz güneşe dönecek. Tamam mı? Sağ kolumuz tam güneşe doğduğu tarafı gösteriyorsa burası sağ kolum doğudur. Sol kolumsa tam tersi batıdır. Bunu unutmuyorum. Aynı şekilde sağ kolum güneşin doğduğu taraftayken önüm kuzey, arkam güneydir. Tamam mı çocuklar? Bunu e, ne zaman bir gün erken kalkın ve güneşin doğduğu tarafa sağ kolunuzu, battığı tarafa sol kolunuzu verin. Önünüz kuzeyi gösterecek, arkanız güneyi gösterecek. Bunu ne yapabilirsiniz? Deneyerek yapabilirsiniz. Önemli olan güneşin doğduğu tarafa sağ kolumu koymak. Bundan sonra hepsini ne yapabilirim? Bulabilirim. Evet çocuklar, geldik çalışmalarımıza. Evin planına göre cümlelerdeki boş bırakılan yerleri evin bölümleriyle tamamlayınız diyor. Bakalım. Oturma odasının doğusunda nokta nokta var. Oturma odasını ne yapıyorum ben? Buldum. Doğusu. Doğu ne tarafta çocuklar? Bakın aşağıda ne var? Yönler var. Bu taraf değil mi? Sağ taraf. Oturma odasının sağ tarafında ne varmış? Salon varmış. Bakalım götürelim, olacak mı? Oldu. Mutfağın batısı. Hemen mutfağımı bulacağım acele etmeden. Buldum. Batı ne tarafta çocuklar? Sol kol. Bak aşağıda sol kol. Sol tarafta ne var? Sol kolumun olduğu tarafta yatak odası var. Evet. Banyonun doğusu. Banyoyu bulacağım ilk önce. Buldum. Doğu ne tarafta? Sağ taraf. Ne varmış sağ tarafta? Tuvalet varmış ve yerleştirdim. Bu kadar basit. Önemli olan acele etmeden yapmak. Bir de şu aşağıdakine göre yaptım bakın.
Mehmet'in ifadesinde boş bırakılan bölümleri yön adlarıyla tamamlayınız.
Hı. Diyor ki Mehmet'in ifadesinde boş bırakılan bölümleri yön adlarıyla tamamlayın. Yüzümü güneşin doğduğu yöne do- doğru dönüp kollarımı açtım. Bu durumda önüm ne olur, arkam ne olur? Çocuklar diyor ki yüzüm güneşin doğduğu tarafsa önüm yüzümden taraf ne olur? Güneşin doğduğu taraf adı üstünde doğu. Arkam ne olur? Tam tersi battığı taraf tabii ki batı. Bunlar çok basit.
Cümleleri okuyup
Doğru yanlış sorularımız. Güneş her sabah aynı yönden doğar. Doğru mu? Her sabah nereden doğuyordu? Doğudan doğuyordu. Her hiçbir zaman batıdan doğmaz ya da kuzeyden doğmaz. Tamam mı? Hep doğudan doğar. Doğru. Güneşin battığı yöne güney denir. Batmaktı ne denirdi? Siz söyleyin, batı denir. O zaman bu yanlış. Bulunduğumuz yerin konumunu yönlere göre belirleriz. Doğru mu? Doğru. Doğu, batı, kuzey ve güney ana yönlerdir. Doğu, batı. Zaten zıt anlamlı bakın bunlar. Doğunun tersi batı, kuzeyin tersi güney. Dört tane ana yönümüz var. Doğru. Güneşin hareketlerini kullanarak yönü bulabiliyorum. Evet, güneşin doğduğu taraf doğu oluyor. Battığı taraf da batı oluyor. O zaman bu nedir? Ha, bulamayız diyor. Yanlış, bulabiliriz. Dikkatli okumamız lazım. Diyor ki Müge sağ kolunu gösterecek şekilde kollarını açtı. Ha, sağ kolu doğuyu gösterecek şekilde. Aynı slayttaki çocuğun yaptığı gibi. Uygun kelimeleri boşluklardaki boşlukları sürükleyerek cümleleri tamamlayınız diyor. Şimdi bu kız. Bak bu kız gibi durmanız lazım, tamam mı? Yani yüzünüz ne yapacak? Aynı şekilde bu kız gibi durmanız lazım. Tamam mı? Şimdi bakıyorum. Müge'nin sağ kolu burası. Hemen yazayım kafam karışmadan. Bakın şöyle yaparsam aynı ben Müge'ye basarsam bakarsam sağ bu taraf oluyor. Ama Müge gibi durursam sağ burası oluyor. İlk önce yazayım. Sağ yazayım. Yazabildiğim kadarıyla. Heh. O zaman burası sağ sağ. Diğer taraf neymiş çocuklar? Sol değil mi? Hı. Ondan sonra o zaman e, sağ taraf Müge'nin sağ kolu hangi yöndü? Güneşe dönmüş. O zaman doğu, güneşin doğduğu taraf. Tam tersi de ne olacak? Batı olacak. Değil mi? Batı. Müge'nin önü neydi? Kuzey. Müge'nin önü neymiş? Kuzey. Müge'nin arkası da neydi? Güney. Tamam mı çocuklar? Şimdi bakalım ne yapacağız? Havuz Müge'nin neresindeymiş? Havuz Müge'nin neresinde? Doğusunda değil mi? Bakalım. Doğusunda getirelim. Evet. Müge'nin batısında nokta nokta var. Hemen Müge'nin batısını buldum. Burası. Ne var burada? Salıncak var. Evet. Çam ağaçları Müge'nin neresinde? Arkasında. Arka ne oluyordu? Güney oluyordu. Güneyinde.
Müge'nin kuzey. Kuzey ne demek? Önü. Önünde ne var? Kaydırak var. Bu kadar basit. Böyle yaptınız mı ne yapabilirsiniz? Bütün yönleri bulabilirsiniz. Evet. Yön oklarındaki verilmeyen yönleri belirtilen harflere uygun boşluklara taşıyınız. Şimdi çocuklar, burasını bana kuzey diyorsa, yukarısı kuzeyse tam tersi ne olur? Zıttı. Güney. Güneyin G'si. Yapıştırdım. Sağ tarafım harita gibi düşünün. Türkiye haritasında sağda ne vardı? Doğu'nun D'si. Tam tersi doğuyu bulunca batının da B'si kalıyor. Bu kadar basit. En sevdiğimiz bölüm testimiz. beş soru var. İlk önce başlayalım bakalım. Sorudan başlıyoruz. Yukarıdaki boşluk hangi ifadeyle tamamlanmalıdır? Güneşin doğduğu taraf nokta nokta yönünü gösterir. Doğduğu taraf neydi tabii ki? Adı üstünde doğmaktan doğu. Yukarıdaki ifadelerde boş bırakılan yerlere sırasıyla ne gelecek? Hemen kalemimi alayım. Sağ kolumuz. Güneşin doğduğu tarafa sağ kolumuzu uzattığımızda. Güneşin sağ kolum, güneşin doğduğu taraf o zaman ne olur? Doğunun D'si. Sağ kolum değil mi? O zaman tam tersi sol kolum ne olur? Batı olur. Batının B'si. Önüm yani yüzüm ne oluyordu? Kuzey oluyordu. Değil mi? Kuzeyin K'si. Sırtım, arkam güney oluyordu. Güneyin G'si. Doğu, batı, kuzey, güney. Nerede var? Doğu, batı, kuzey, güney. B şıkkı. Gördük mü? Çok basit. Devam ediyor, ediyoruz hemen. Hı. Sorumuzu okuyalım. Yukarıdaki görsele göre hangi ifade yanlıştır? Zaten burada yönler verilmiş bana ok işaretleriyle. Şimdi okuyacağım. Şıkları okuyacağım. Yanlış olanı işaretleyeceğim. Okulun güneyinde kırtasiye var. Okulu bir bulalım. Okul burası mı? Burası. Okulun güneyi. Güney ne taraftı? Aşağısı. Aşağısında kırtasiye var mı? Var. Doğru mu bu? Doğru. Bak yavaş yavaş gidiyorum. Hastane otobüs durağının doğusundadır. Hastaneyi bulalım. Burada. Otobüs durağı da burada. Hastane otobüs durağının doğusundadır diyor. Bakın otobüs durağı burada. Hastane bunun doğusunda mı çocuklar? Bu taraf doğu mu? Sol. Neresi? Batı. Devam edelim bir. Fırın marketin kuzeyindedir. Fırın nerede? Burada. Market nerede? Burada. Fırın kuzeyde, market güneyde. Fırın marketin güzeyin, kuzeyindedir. Bakıyorum fırın gerçekten de marketin neresinde? Üstünde, yani kuzeyinde. O zaman cevap nedir? B'dir.
Görsele göre Esra spor salonuna gitmek için hangi yöne gidecek? Esra burada ya. Spor salonunda tam önünde değil mi? E tam aşağısı hangi yön? Şuradan bakın. G. G ne olur? Güney. Devam edelim. Görsele göre cümlede boş bırakılan yere hangisi yazılmalıdır? iki B sınıfı iki E sınıfının nokta nokta tarafında. iki B burası bizim sınıf. iki E de buradaymış. O zaman bizim sınıf iki E'nin neresinde çocuklar? Bak iki E buradaysa iki B nerede oluyor? Kuzeyde oluyor, tamam mı? Buraya göre buldum yönlerini. Bakalım, kontrol edelim. Tabii ki neymiş çocuklar? Hepsi doğru. Siz de ne yapıyorsunuz? Ben yapmadan önce, benden önce şıkları işaret söylüyorsunuz hangisi doğru olduğunu, tamam mı? Ve ne yapıyorsunuz? Biraz önceki videoda dediğim gibi sabah erken kalkıyorsunuz ve güneşin doğduğu tarafa sağ kolunuzu, tam tersi sol kol batı oluyor. Güneşin doğduğu taraf doğu, önüm kuzey, arkam güney.